Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Yakup Sümer, New Image International Türkiye temsilcisiyim. Şirketimiz doğal sağlık ürünleri sektöründe 1984'ten beri üretim ve satış pazarlama faaliyetlerine devam etmektedir. Şirketimiz Yeni Zelanda menşeli 26 yıldır kolostrum bazlı ürünler geliştirmektedir. Dünyada kolostrumu insanların tüketimine sunan dünyadaki ilk firmadır.
Yeni Zelanda'dan bahsettiniz. Peki neden Yeni Zelanda?
Yeni Zelanda'da sağlıklı inekler genetiği değiştirilmemiş ortamlarında, doğal ortamlarında beslenmektedirler. Ve bu da üretilen sütün ve kolostrumun insanlara tamamen faydalı doğal ürünler olarak ulaşmasını sağlamaktadır. Yeni Zelanda kolostrumunun en büyük avantajlarından bir tanesi de yılın 1,5 aylık 6 haftalık belli bir döneminde tüm ineklerin doğum yapması dolayısıyla doğum sonrasında kolostrumun toplanıyor olmasıdır. Bu da kolostruma çok eşsiz avantajlar sunmaktadır. Yeni Zelanda kolostrumuna çok eşsiz avantajlar sunmaktadır. Çünkü elde edilen kolostrum tamamen taze, herhangi bir dondurma işleminden geçmeden tamamen taze taze işlem göreceği fabrikalara iletilir, fabrikamıza iletilir ve burada gerekli pastörize işlemlerinden geçerek nihai ürün haline gelmektedir.
Bu çalışmaya nasıl ulaşabiliriz?
Türkiye'de getirdiğimiz ürünümüz Alfa Lipid Lifeline Kolostrum, İstanbul merkezli şirketimiz tarafından Türkiye'nin her yerine dağıtılmaktadır. Ayrıca şirketimiz insanlara iş imkanları da sunmaktadır. Bu konuyla ilgili web sitemizden ve ofis telefonlarımızı arayarak gerekli bilgileri yetkili personelimizden alabilirsiniz. New Image International dünyada 12 ülkede faaliyet göstermektedir ve 8 aydır da Türkiye'de bulunmaktayız. Alfa Lipid Lifeline Kolostrum'u Türk insanının da tüketimine sunduğumuz için çok mutluyuz.
Ben Doktor Sinan Tavazar, iç hastalıkları uzmanıyım. Kolostrum hakkında size bilgi vermek istiyorum. Kolostrum, doğum yapan canlıların doğum öncesinde salgılamaya başladıkları ve doğumdan sonra dünyaya gelen yeni doğanın gelişim, büyüme, mide bağırsak sistemi, organların gelişimi üzerine etkili bir besindir.
Bu çalışmayı kimler kullanabilir?
Doğal ortamında sağlıklı olarak yetişen ineklerden elde edilen kolostrum, 1 yaşından itibaren her insan tarafından rahat bir şekilde ve güvenle kullanılabilir. Sağlıklı insanlar, sağlıklı yaşamın idamesi için kolostrum kullanmaktadırlar. Gençler, aktif ve zinde bir yaşam için kolostrum kullanmaktadırlar. Yaşlılarımız, yaşlılığın verdiği sıkıntıları daha rahat atlatmak ve yaşlılıklarında daha sağlıklı yaşamak için kolostrum kullanmaktadırlar. Çocuklar sağlıklı büyüme ve sağlıklı bir toplum için kolostrum kullanmaktadırlar. Kolostrum kullanan insanlar da sağlıklarına yatırım yaptıkları için ilaçlara yaptıkları harcamalar azalmaktadır.
Yan etkileri var mıdır?
Toplumun çok küçük bir yüzdesinde süte duyarlılık mevcuttur. Kolostrumun içerisindeki süt duyarlılığı arttıran faktörler çok az olması sayesinde bu insanlar tarafından da rahatlıkla kullanılmaktadır. Ancak bu duyarlılığı aşırı olan insanlarda kullanımının doktor tavsiyesinde olması daha uygundur.
Çalışmanızın ilaçların sebep olduğu olumsuz etkilere faydaları var mıdır?
Zaman zaman antibiyotikler, ilaçlar kullanma ihtiyacı doğmaktadır. Kolostrumun içerisindeki bağırsak flora düzenleyici faktörler sayesinde antibiyotiklerin bu etkilerinden de korunmak mümkündür. Kolostrum unutulmamalıdır ki doğanın ilk gıdasıdır.